Ne oluyor lan? He?
Ne oluyor lan?
Lan?
Necmettin. Gel ulan buraya. Bak, sarıya boyamış evi. Seni parçalayacağım be adam. Sanki sinek gördü. Şerefsiz. Uyan şerefsiz. Abi. Yıla uyanır. Tememe lan yüzüme ettin. Abi dur abi dur. Biz de gel. Neden? Kaplumbağa deden. Tamam. Gel. Dur abi. He bir de atmayı unutma. Dur. Çarayı getireceğim. Lan bizim evin camı. Yok başka bir şeydir boş ver. Kara kesin parçalar. O değil de benim cikmam gerek. N'oldu sana Kara? Ne öyle uye ok. Rüyamış neyse video çekme zamanım gelmiş.
Eğer buradan aşağıya ünlü bir YouTuber atlasaydı ona yüz bin abone ve yüz bin like gelirdi. Ama buradan aşağıya ben atladığım için bana yüz
Takla videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Birlikte.
Ha? Bu, bu rüya mı?
Beni öldürme. Ha. Hı.
Zar bu kim?
Aptal. Of.
Zar Şara bizi bunda görürse öldürür. Bu kim oğlum, nereden buldun bunu? Aa!
Sakin ol kanka, bir şey olmaz.
Kafanı kırdığımın evladı.
Demek öyle. Tamam o zaman onu bir yere saklayacağız.
İyi de ben neden çıkmıyorum buradan?
Dese kanka sen lobiye git. Sen gelirsen babam seni parçalar.
Tamam. Bari giderken oyuncağımı alayım. Vay gopek seni.
Baba baba, lütfen bana görünmezlik gücünü ver baba.
Tamam al. Lades, shut. Masuda yendim here. Şak şak şak, Allah.
Kalk kanka kalk be.
Lan Çara'nın klonu.
İki sevat H R S N R I O M B adam. Hemen lobiye gel. Metin'in gizli askerlerini yakaladık.
Oh be.